Herkese merhabalar. Ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Yine bir Para Nereye Gidiyor bölümüyle karşınızdayım. on dokuz Temmuz Cuma günü biten haftanın verilerini değerlendireceğiz. Yerleşik ve yabancı yatırımcıların para akımlarını ne yöne olduğunu anlatacağım. Yine her hafta söylediğim gibi hani resmin bir kısmı eksik ve bazı verileri tahmin etmek durumunda kalıyoruz. Ama yine de sizlere kim ne almış, yatırımcılar hangi sermaye piyasası araçlarına yöneliyor, bu konuda anlamlı bir bilgi sunacağız. Öncelikle her hafta olduğu gibi yabancıların para akımlarıyla başlayalım. on beş on dokuz Temmuz haftasında yabancıların devlet iç borçlanma senetlerinden çıkışı olduğunu görüyoruz. sekiz milyon dolara yakın bir çıkış. İki hafta üst üste kayda değer giriş gördükten sonra yeniden bir çıkış hareketi var. Buna karşın hisse senedinde yüz yirmi milyon dolar civarında küçük bir giriş var. Biraz tablo tersine dönmüş bir önceki haftaya göre. Ama yine de hisse senedinde yani uzun zamandır Nisan başından bu yana bakarsak nette pek bir giriş gözükmüyor. Yani ufak ufak girişler olması tabii ki iyiye işaret. Yabancıların Eurobond tarafında ise anlamlı bir girişleri olduğunu görüyoruz. Bu giriş tabii ki genel yönetimin ihraç ettiği, yani daha doğrusu hazinenin son ihracı kaynaklı. Yabancılar bir nokta dört milyar dolarlık bir nette Eurobond almış. Özel sektör tahvilinde ise yabancıların bu sefer çıkış yönünde olduğunu görüyoruz. on milyon dolarlık kayda değer bir çıkış var. Yani uzun süredir geçen yıldan bu yana hiç bir haftada bu kadar çok çıkış olmamıştı. Yani özetle devlet iç borçlanma senedinden ve öz-, özel sektör tahvilinden çıkıyorlar. Eurobond'a girmişler. Biraz da hisseye girmişler geçtiğimiz hafta. Yerleşikler tarafına geçelim. Yani burada her hafta dediğim gibi hisse senedinde veri eksiğimiz var. Ama hani sabit getirili kıymetler, borçlanma araçları, bir miktarda fonlar dünyasına dair bir analiz yapabiliyoruz. Mevduat tarafıyla başlayalım. Döviz mevduat tarafında alım var. Hem tüzel kişilerin e, altın ve parite etkileri düzeltilmiş döviz tevdiat hesaplarında bir artış var. Hem de gerçek kişilerin hem döviz bildiğimiz döviz banknot tarafında hem de altın tarafında bir artış var. Burada çok endişeli değilim. Yani bunun birkaç sebebi var. Birincisi mesela tüzel kişilerin döviz hesaplarının artması pek çok şeyden kaynaklanıyor olabilir. Döviz cinsi borçlanma yapıyor olabilirler. Borç ödemesi öncesi döviz biriktiriyor olabilirler. İhracat gelirleri kaynaklı hesaplarında bir artış olabilir. Dolayısıyla hani burada solda gördüğünüz mavi çubuklardaki artış dolarizasyona dair o kadar kötü bir sinyal vermek zorunda değil. Kırmızı çubuklar ise yani gerçek kişilerin hareketi. Evet, bu hafta anlamsız olmayan bir döviz alımı var. Döviz biriktirme eğilimi var. Ancak hani bir tane veri. Uzun süredir zaten döviz hesaplarını küçültme eğilimi vardı gerçek kişilerde. Bir ters dolarizasyon, liralaşma vardı. Yani bu kadar tek bir verideki ufak bir bozulma çok olumsuz bir sinyal değil. Ayrıca bir sonraki slaytta göstereceğim. Sistemin toplamındaki döviz T L oranı T L lehine artmaya devam ediyor. Bunun da temel gerekçesi hani K K M hariç bakıyorum. Vadeli mevduat hesaplarında artış devam ediyor. Tabii bunun ne kadarı bir akım, ne kadarı faiz gelirinin tekrar vadeli mevduat olarak tutulması, bundan emin olamıyoruz. Ama sonuçta hani bu tarafta bir artış var. Döviz mevduatı artarken T L mevduat daha çok arttığında T L cinsinden ya da dolar cinsinden gördüğünüz gibi mevduat sisteminde, yani bankacılık sisteminde mevduat paylarında T L'nin payı aslında artmaya devam etmiş. Bir önceki hafta elli bir virgül iki idi, şimdi elli bir virgül beşe yükseliyor mevduatta Türk lirasının payı. Dövizin payı kabaca yakın, otuz yedi virgül birden otuz yedi virgül üçe hafif bir artış var. K K M'den çözülme var. Yani K K M tarafında çözülme hızlanıyor. yüzde on bir virgül ikiye geriliyor. Yani evet, bir miktar döviz yatırım eğilimi var gerçek kişilerde ama hem bu T L tarafındaki artışla beraber sistemde dengeleniyor. Hem de yani demin çok vurgulayamadım. Gerçek kişilerin de zaman zaman gerçek ihtiyaçları olabiliyor dövize ilişkin. Yani turizm sezonunda bir haftalık veride döviz birikimi olmuş olabilir. Birkaç hafta üst üste gerçek kişilerin döviz hesaplarında artış olursa o zaman yani burada bir tekrar dolarizasyon eğiliminden bahsederiz. Yani şimdilik kötü bir sonuca ulaşmak için hem çok erken hem de hafifletici çok faktör var. Yerleşiklerin devlet iç borçlanma senetlerindeki hareketine bakalım. Burada yine alım yönünde yerleşikler. on beş milyar liralık bir alım var gibi. Bunun çoğu yine geçtiğimiz haftalarda olduğumuz gibi emeklilik fonlarından kaynaklanıyor. Ama bu sefer yatırım fonlarının da rolü biraz artmış gibi. Eurobond tarafına baktığımızda dip sayfasında çok vurgulamadım, hatırlatayım. Biz burada bankacılık sistemine değil, gerçekten yatırımcı olarak çekirdek yatırımcı grubuna bakıyoruz. Yerleşik şirketler, hane halkı, yatırım ve emeklilik fonları ve de sigorta şirketleri. Yani bunları alım yönlü çekirdek yatırımcı olarak varsayarsak bu grup Eurobond tarafında yine alım yönünde olmuş son dört haftada ama son haftada da iki yüz milyon dolara yakın bir alım var altında olmakla beraber. Zaten bir ihraç haftasıydı, yani bir miktar yerleşiklerin de Eurobond alımı olması normal. Burada şirketler ve yatırım fonları biraz daha, e, büyük pay almış gibi görüyorum. Yine aynı çekirdek yatırımcı kategorisinin özel sektör tahvillerinde ne yaptığına bakalım. Yani dört haftadır kesintisiz bir alım var. Demin yabancıların buradan çıktığını söylemiştik. Yerleşikler ise, e, alım yönünde. Burada da sigorta şirketlerinin payı artmış. Yani on dokuz Temmuz biten haftada sigorta şirketleri uzun süredir yaptıkları en büyük özel sektör tahvili alımını yapmış. Yatırım fonları ve emeklilik fonları, işte hane halkı daha geriden geliyor. Fon dünyasını biraz inceleyelim. Hangi çeşit fonlara ilgi var gibi. Öncelikle menkul kıymet yatırım fonlarına baktığımızda tahmini reel para akımı hesaplıyoruz. Burada daha çok yön önemli. Yani büyüklüklerin kendisine biraz daha az güveniyorum tahmin etme yöntemimizden ötürü. Ama yön çok büyük oranda doğrudur. Para piyasası fonlarına güçlenen bir giriş var. Bu tahmini rakama göre otuz yedi milyar liralık, e, bir rakamdan bahsediyoruz. Mevduat tarafında da giriş var ama para piyasası fonları da önemli, e, bir rakip olarak mevduatın karşısında. Diğer menkul kıymet yatırım fon çeşitlerine isim kodları üzerinden bakarsak kısa vadeli borçlanma araçları fonlarına, kira sertifikaları fonlarına, teknoloji, gümüş ve yabancı hisse gibi tematik fonlara ilginin nispeten güçlü olduğunu ve para akımının pozitif yönde olduğunu görüyoruz bu gruplara. Para çıkışı tahmin ettiğimiz grupların başında Eurobond ve altın geliyor. Eurobond ve altın isminde geçen menkul kıymet yatırım fonlarından çıkış var. Ama hani bunlarla beraber arbitraj, emtia ve iştirak fonlarından da çıkış olduğunu anlıyoruz. Son olarak da emeklilik yatırım fonlarına bakalım. Bu tarafta hisse senedindeki girişin devam etmesi sevindirici. Yani emeklilik yatırım fonları arasında hisse senedi ağırlıklı fonlara giriş olmuş, ilgi artmış. Bir de altın tarafına da giriş oluyor. Yani bu anlamda menkul kıymet fonlarından farklı. O tarafta altında çıkış vardı. Bir de sürdürülebilirlik, borçlanma araçları gibi fonlara da daha ufak olmakla beraber bir giriş var gibi. Çıkış ise para piyasası ve iştirak fonlarında. Demin demiştim hani menkul kıymet yatırım fonları dünyasında çok güçlü bir giriş varken emeklilik fonları buradan uzaklaşmış. Hisse senedi ve altına yönelmiş. İştirak fonlarında hem menkul kıymet hem emeklilik fonu dünyasında çıkış var. Haftadan haftaya bir takım farklılıklar olabiliyor emeklilik ve menkul kıymet fonlarında. Paranın nereye gittiğini sorusuna yanıt verirken dolayısıyla burada da bir miktar çıkış var ama yani nette bakınca para piyasası fonlarına çok kuvvetli giriş devam ediyor. Yani orada T L pozitif kısa vadeli faizden yararlanmak isteyen yatırımcılar hala güçlü bir eğilim gösteriyor. Bu hafta Para Nereye Gidiyor sunumum bu kadardı. Gelecek hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.